Son aylarda genellikle yükselen kiraları konuştuk ancak işin bir de ev arama kısmı var. Gerçi buna çile desek belki daha yerinde olur. Zira internetten bile olsa ev bulmak ayrı, izin gününüzde trafik keşmekeşiyle boğuşup evleri gezmek ayrı bir dert. İşte tüm bu zorlu süreci ortadan kaldırmaya Metaverse talip oldu. Sosyal medyada örneklerini gördüğümüz sanal emlakçı size oturduğunuz yerden oradaymışçasına evleri gösterecek.
Kiralık ev arıyorduk. Neredeyse 3 ay falan sürmüştü.
Ne zamandır arıyorsunuz?
Yaklaşık bir senedir.
Kiminin günler, kiminin haftalar, kiminin ise aylar sürüyor ev bulması. Gönlünüze göre olan evi bulmak, gezmek, aramak hayli zaman istiyor ama işte bu uygulama o zamanı büyük ölçüde kısaltacak. Bahsedilen uygulama Metaverse evreninin bir parçası. Sanal alemde şehirler planlandığında giyilebilir sanal gerçeklik ekipmanlarıyla oturduğunuz yerden ev gezebilmek artık mümkün olacak. Uygulama sayesinde sanal bir sokakta yürürken kiralık evleri tek tek görebileceksiniz. Hatta emlakçılar da bu sırada size hologram olarak eşlik edebilecek.
Bence efsane bir şey olur ya abi. Güzel olur hem böyle takarız. Oyunlarda da vardı zaten.
2 gün iznim var. Çok güzel olur teknolojide eğer böyle bir devir açılıyorsa vakitten tasarruf etmiş olur.
Vakit tasarrufu. Çünkü haftada bir gün iznimiz oluyor.
Kiralayacağı ya da satın alacağı eve sanal alemde bakmak kimi için zamandan tasarruf ama bazılarının daha farklı şüpheleri var.
Rutubeti koklayamayabilirsiniz. Mesela çok önemli bir şey o.
Rutubeti koklamam lazım diyor.
Çok önemli.
Pazarlık yapamam yani. Şimdi bura birbirimizi kırmayız misal böyle el hareketleri, şeyler, göz temasları.
Pazarlık kısmında haklılar. Yapılamaz o kadar kolay.
Sanaldan şöyle hologramlar el sıkış.
Sanmıyorum.
Çevreyi göremezsiniz. Konu, komşu, oradan kapıcıdan bilgi alma. Kapıcılar inanılmaz bu konuda.
Kapıcıyla komşuların da mı hologramının olması lazım oluyorsa?
<laughs> Onlarla bir online görüşme olması lazım. <laughs>
Çatlaklar olabilir. Hani bunu göremeyebilirler.
El sıkışmak lazım Türk usulü.
Hologramlı olmaz mı?
Olmaz.